Photoshop'ta resimleri seçmek oldukça önemlidir. İlk seçim işlemimizi gerçekleştirmemiz için dosyamızı açalım. Yeni bir dosya açabilmek için yeni komutunu verdiğimizi daha önce belirtmiştik. Buradaki farklı ayarlamaları yaparak örneğin boyutlarını, adını, ayarlarını belirleyerek sıfırdan bir dosya açabiliriz. Fakat bizim istediğimiz yeni bir dosya açmak değil, var olan bir JPEG dosyasını çalıştırmak. Bunun için dosya menüsünden aç komutunu verip Photoshop çalışma dosyaları klasörünün içerisindeki ders 3 klasörünün içinde bulunan 03 varlıklar klasöründe bulunan Ankara Soğuksu.jpg uzantılı dosyamızı aç butonuyla açalım. Bir dosyayı açmadan önce bunu seçtiğinizde alt tarafta bu dosyanın bir ön izlemesini, dosya boyutunu görebiliriz. Ve aç butonuna tıklayarak dosyamızın açılmasını sağlayalım. Şu anda dosya Photoshop içerisinde yerini aldı. Buradaki pencerenin boyutlarını yine ayarlayabildiğimizi belirtmiştik daha önceki derslerimizde. İlk olarak dikdörtgen bir seçim işlemi gerçekleştireceğim. Örneğin köprünün sağ kısmını seçelim. Bu işlemi gerçekleştirmek için araçlar kutusundaki dörtgen işaretleme aracını seçiyoruz. Seçim işlemini gerçekleştirdikten sonra burada bir alan çiziyoruz. Ve bu alan artık bizim seçim yapmış olduğumuz bir alan. Bu seçimi istediğimiz herhangi bir noktaya da götürebiliriz. Örneğin köprünün bu kısmını ya da bu kısmını seçebiliriz. Yapmış olduğumuz bir seçimden sonra klavyemizden kontrol tuşuna basarak buradaki seçimin kesilmesini sağlayabiliriz. Ctrl Z ile geri alıyorum. Ya da seçim işlemini yaptıktan sonra üstte bulunan düzen menüsünden buradaki alanı kesip farklı bir yere kopyalayabilir ya da bu alanı silebiliriz. Bir seçimi iptal etmek için seçim işleminden sonra seç menüsünden seçimden çıkar ya da Ctrl D tuşlarına basmamız yeterli olacaktır. Şimdi bu seçimden çıkmak için komutumu veriyorum ve seçim işleminin kaldırıldığını görüyoruz.